Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat 13.30'da Kamu Aydınlatma Platformu'na DAP Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınlandı. Bildiğiniz gibi bedel sermaye arttırımı Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmıştı. Bu onaya karşılık DAP biraz geç kaldı bence. Hemen açıklamadılar mesela takvim ama şu anda yeni takvim yayınlandı. Yani bedelsiz takvimi yayınlandı arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, özet bilgi: bedel sermaye arttırma hakkı kullanım işlemleri başlangıç tarihi. DAP 200 milyon lira olan mevcut sermayesini 385 milyon liraya çıkarmak istiyor ve %185 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gidecek sevgili arkadaşlar. %185 sermaye arttırımı sonucu bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 6. ayın 21'i arkadaşlar. Bunu unutmayın. 6. ayın 21'i bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi. 6. ayın 22'si de borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Yani 6. ayın 21'i ne zaman? Yarın arkadaşlar. Yarın 6. ayın 21'i bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi. Yarın bu hisseden elinizde olması gerekiyor. 6. ayın 22'si de borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. 6. ayın 23'te bölünmenin gerçekleşeceği, bedelsiz %185'in hesaplarınıza geçeceği tarih. Evet dostlar, 6. ayın 21'i, 22'si ve 23'ü yarın bu hisseden elinizde olursa eğer bedelsiz %185 oranında ne yapacaksınız? Siz de sermaye arttırımına katılmış olacaksınız. Lütfen buradaki kamuyu aydınlatma platformunu haberini iyi okuyunuz. Bakın, bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 6. ayın 21'i olarak belirtilmiş. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.